No devri derdo vergo vêşano.
Emekçinin olacak. Zafer, direnen emekçi. Asla yenilmez. Birleşen işçiler asla yenilmez. Birleşe, birleşe kazanacağız. Ya hiçbirimiz. Zafer direnen İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. Emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Yetmiş Büyük İşçi Direnişi'nin elli beşinci yıl dönümü. on beş on altı Haziran emekçilerin zinciri kıran öfkesi sel olup meydanlara aktı. Fabrikalarda şartel indi. Sokaklar yaşasın işçi sınıfı mücadelesi sloganlarıyla yankılandı. İstanbul'un, Kocaeli'nin, Ankara'nın fabrika bacalarından yükselen dumanlar isyanın kıvılcımına dönüştü. Yüz binler haklarımız için, onurumuz için diyerek sokaklara döküldü. on beş on altı Haziran işçi sınıfının kendi gücünü keşfettiği, birleştiğinde önünde hiçbir engelin duramayacağını kanıtladığı bir başkaldırı ve hak arayışı günüdür. Son yıllarda ülkedeki antidemokratik uygulamalar, baskılar ve zulüm politikalarından işçiler de payına düşeni almıştır. Açlık, yokluk ve yoksulluk had safhadadır. Bizler Dersim Belediyesi'nden atılan işçiler olarak yüz altmış beş gündür her türlü zorluğa karşı yaşam mücadelesi veriyoruz.
TÜİK'in resmi verilerine göre Dersim'de son iki yılda iki bin yedi yüz kişilik net göç yaşanmıştır. Ancak gerçekte bu rakam daha fazladır. Dersim'in göç vermesinin temel nedenleri arasında ekonomik yetersizlikler ve işsizlik yer almaktadır. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de halkın seçilmiş iradesini gasp edip işçileri işten çıkarmak, bu kentte yaşamaya çalışan emekçileri adeta sürgüne göndermektir. Kayyum sadece halkın iradesini gasp etmek değil, o bölgenin dilini, kültürünü, kimliğini ve emekçilerin alın terini de yok etmektir. Sadece Dersim'de değil, Van'da, Batman'da, Esenyurt'ta kayyum atanan her yerde işçilerin emeği ve geleceği yok sayılmıştır. Bizler Dersim Belediyesi'nde atılan işçiler olarak kayyumların geri çekilmesini, işten atılan emekçilerin bir an önce işe iade edilmesini talep ediyoruz.
İşçileri Genel İş Genel Başkanı Remzi Çalışkan ve DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nun hiç ilgilenmemesi, işçilerin sorunlarına gelip yakından ilgilenmemesi, buraya kadar gelmemelerini bir talihsizlik olarak görüyorum. Ve on beş on altı Haziran Büyük İşçi Direnişi ve şanlı işçi direnişinde yitirdiklerimiz, devrim ve sosyalizm mücadelesinde yitirdiklerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Olmaz. Emek olmadan demokrasi olmaz. Değerli emekçi kardeşlerim, burada bir araya gelişimiz sadece geçmişi anmak için değil, aynı zamanda geleceğe sahip çıkma kararlılığımızdır. Bugün burada farklı siyasi görüşlerden gelen dostlarımızla, sendika temsilcilerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla ve yurttaşlarımızla kol kola olmamız bu topraklarda emeğin, dayanışmanın ve demokrasinin hala ne kadar güçlü bir değer olduğunu göstermektedir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak emeğe ve onun örgütlü mücadelesine inancımız tamdır. Biz mücadeleyi ne yalnızca kendi adımıza ne de sadece de, sadece bugün hesabıyla yürütüyoruz. Biz çocuklarımız için, geleceğimiz için, daha adil bir Türkiye için bu mücadeleyi veriyoruz. Bugün burada bulunan emek dostlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bu birliktelik emek tarihimize yeni bir umut olacaktır. Yaşasın on beş on altı Haziran onurlu direnişi, yaşasın emek ve demokrasi mücadelemiz.
Bu on binlerce işçinin, emekçinin, kadının, gencin verdiği imzalarla, siyasi partilerin, sendikaların, kitle örgütlerinin desteğiyle büyüyen bir kampanyaydı.
Ama bu sadece bir imza metni değil, temel amacı ortak mücadeleyi, birleşik mücadeleyi, yasaksız grevi ve işçilerin özgürce sen, istedikleri sendikaya üye olması için ortak mücadeleyi büyütmesi için yapılmış bir çağrıydı. Bundan sonra da bu çağrıyı büyüteceğimizi belirtmek istiyoruz. iki bin yirmi dört otuz bir Mart seçimlerinden sonra buraya, burayı biliyorsunuz Dersim İttifakı kazandı. O günden bugüne yedi ay sonra, üzerinden geçen yedi ay sonra kayyum geldi. Tıpkı Van'daki, diğer illerdeki, Batman'daki gibi, Mardin'deki gibi kayyumlar geldi ve halkın iradesine saldırdılar. Kayyumların en çok yaptığı şeylerden biri rant ve talanla birlikte ekmeğini buradan emeğiyle karşılamaya çalışan işçileri çıkarmakta oldu. Burada da aynı şeyi işçi arkadaşlarımız yaşadı. Günlerdir direnişlerini, mücadelelerini sürdürüyorlar ve onların yanında olduğumuzu bir tek bir, bir daha dile getirmek istiyoruz. O yüzden işten çıkarmalara, iş güvenliğini, iş güvencesini ortadan kaldırmalara karşı, barajsız sendikalara, yasaksız greve karşı on beş on altı Haziran direnişinden, Türkiye işçi sınıfının direniş tarihinden öğreneceğimiz çok şey var. Selam olsun, şan olsun Türkiye işçi sınıfının on beş on altı Haziran direnişini yaratanlara.
Yaptık arkadaşlar Dersim İttifakı olarak. Bu süre içerisinde eksikliklerimiz konusunda halkımıza dönemsel olarak da öz eleştiri verme gücümüzü de kendimizde görüyoruz. Belediyeler sadece altyapı, üst yapı hizmet kurumlarını yapan, halkın günlük rutin işlerini yapan kurumlar değildir. Dersim'de Dersim Belediyesi bu halkın tarihidir, kimliğidir, kültürüdür ve dilidir. Kayyumlara sormak lazım. Türkçe bilmeyen bir Dersimli yaşlı sana derdini anlattığında Kürtçe cevap verebiliyor musun? Kurmançki cevap verebiliyor musun? Zazaki cevap verebiliyor musun? Evet arkadaşlar. Ana dilimiz Kürtçe ve Kurmançki ile halkımız kendi belediyesinde kendisine ait yaşadığı sorunları da aktarıyordu. Sadece çevre sorunlarını aktarmıyordu. Bu anlamda kayyum sadece Dersim Belediyesi'ni gasp etmedi. Kayyum Dersim halkının kimliğini ve kültürünü gasp etti. Ekmeğine, aşına el uzattı. Emekçi arkadaşlarımızı iş alanlarında verimli olamayacakları alanlarda görevlendirdiler.
İşe, adama göre iş yarattılar. Ve yaklaşık elli sekiz tane arkadaşımız, kırk ikisi emekli olmak üzere, resmen emekliye ayırmak üzere on altı kişiyi de işten çıkarttılar arkadaşlar. Ekonomik krizin yaşandığı bu süreçte hangi arkadaşımız on dört bin lirayla yirmi iki bin lirayla geçimini yapar sağlar arkadaşlar? Mümkün mü? Değil. Ve sadece işten çıkarılan arkadaşlarımızın psikolojik sorunları yaşanmayacak. Ailelerinde sosyal sorunlar da yaşamaya başlayacak. Çünkü işsizliğin büyüdüğü, çığ gibi büyüdüğü bir ildeyiz, bir ilde görev yapıyoruz. Bu anlamda arkadaşlarımızın üzerindeki psikolojik baskıların kaldırılması bizim talebimizdir. Kayyumların irade gaspına karşı dün olduğu gibi bugün ve bundan sonra da mücadelemiz devam edecektir. İşten uzaklaştırılan arkadaşlarımızın işe alınmaları bizim en büyük talebimizdir. Ve ayrıca da elli beş yıl önce on beş on altı Haziran'da mücadelede bedel ödeyen ve bu elli beş yıllık süre içerisinde hak, adalet ve hukuk için mücadele ederken zindanlarda duran arkadaş, zindanlarda olan arkadaşlarımıza da buradan Dersim'den selamlarımızı gönderiyoruz.
Değerli basın emekçi, o direnişten ilham alan bir halk varsa, işçi sınıfı varsa demek ki emek ve sermaye çelişkisi hala ortadan kalkmış değil. Emek ve sermaye çelişkisinin olduğu bir ortamda iktidar eğer sermayeden yana tutum alıyorsa, işçi direnişlerinde işçilere saldırıyorsa, patronu koruyorsa bu mücadele de devam edecek. Yani elli beş yıl da geçse, yüz yıl da geçse bu çelişki ortadan kalkmadığı sürece bizler işçiler, emekçiler olarak mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Sömürüsüz, baskısız, adaletin olduğu, eşitliğin olduğu, kardeşliğin olduğu, iş gücünün sermayeye peşkeş çekilmediği bir toplumu, bir dünyayı yaratmak için mücadele edeceğiz. Sınıfsız, sömürüsüz bir dünya için sosyalizm mücadelesini büyütmeye devam edeceğiz. on beş on altı Haziran'ı yaratanlar bugün Trendyol'da, bugün Metal İş'te, bugün İzmir Belediyesi'nde, Dersim Belediyesi'nde ve birçok iş kolunda direnişlerini sürdürüyorlar. Tüm direniş alanlarına buradan binlerce selam gönderiyorum, saygılar sunuyorum.